Çocuklar, biliyor musunuz? Bu Chelsea bebeklerin hepsi tatile gidiyorlar. Ama hepsi farklı yerde tatile gidecekler. Mesela bu ikiz Chelsea'ler karavanlarıyla beraber tatile çıkacaklar. Bu Chelsea deniz olan bir tatile gidecek. Bu Chelsea bir aylığına arkadaşında kalmaya gidecek. Bu Chelsea de kampa gidecek ve izci olacak. Hadi gelin onlar için bavul hazırlayalım. Bu kampa gidecek olan Chelsea'nin bavulu. İçerisine bu izci kıyafetini koyalım. Ve yanına bir harita verelim. Yolunu kaybederse haritayı bulup kaybolmadan yolunu bulabilir. Bir tane fotoğraf makinesi koyalım. Orada gezerken doğanın fotoğraflarını çeksin. Yanına bir atıştırmalık ve tarak koyalım. İşte oldu. Bir de kamp gezisinde gezmek için bir araca ihtiyacı var. İşte bu ATV aracı. Chelsea, tatile gitmek için hazırsın. Teşekkür ederim. Bu da deniz tatiline gidecek olan Chelsea'nin bavulu. Bu bavulu açalım ve içerisine tatil için gerekli olan şeyleri koyalım. Bir adet havlu koyalım. Denizden çıktıktan sonra kurulanması için. Bir adet güneş gözlüğü. Güneşten gözlerini koruması için. Kocaman kalpli pembe bir tarak koyalım. Saçlarını taraması için. Güneş kremini mutlaka koyalım. Güneşte çünkü güneş kremi kullanmazsa cildi kıpkırmızı olur ve güneş yanığına sebep olabilir. Yanına kıyafetler koyalım. Orada giymesi için. Aa, bir de şapka koymalıyız. Başına güneş geçmemesi için. İşte oldu. Bu Chelsea'nin bavulu da hazır. İşte bu Chelsea de arkadaşına kalmaya gidecek. Onun için bir ufak çanta hazırlayalım. Bu onun çantası. Bir tane de sırt çantası var. İçerisine canı sıkılmasın diye tabletini, rahatça müzik dinleyebilmesi için kulaklığını, uykuya rahat dalabilmesi için göz bandını Sırt çantasının içerisine de orada bol bol okuması için 2 tane kitap koyacağım. Evet, kitaplarımızı çantaya koyalım. İşte oldu. İşte hazır. Aa, tarağını unuttum. Banyodan sonra saçlarını taramak önemli. Bu Chelsea'ler de karavan tatiline gidecekler. Bir karavana ihtiyaçları var. İşte karavanımız geliyor. Karavanımızı açalım. Bakın, içerisinde 2 tane yatak var. Bu ikiz Chelsea'lerden biri yukarıya, diğeri de aşağıya yatabilir. İşte oldu. Şimdi gidecekleri yerde yemek pişirecekleri için ve mutfakları oldukları için onlara bir tencere vereceğim. Ve orada birazcık ortam şenlensin diye gitar çalabilirler. Gitar vereceğim. Ve bir sepet dolusu yiyecek vereceğim. Aynı zamanda laptoplarını da yanına koyacağım. Bu sepetin içerisinde bir sürü yiyecek var. Orada ateş üzerinde mısır patlatabilirler. Süt kaynatıp süt içebilirler karınlarını doyurmak için. 2 tane bardaklarımız var bir şey içmek için. Burada marshmallow'umuz var. Ateş üzerinde kızartmaları için. Suyumuz var. Meyve sularımız var. Ve bir adet makarna. 2 tane de tabak. Tabii ki yanlarına sırt çantalarının içerisine kıyafet de koyacağım. Orada yıkandıkları zaman saçlarını kurutamayacakları için, hasta olmamaları için saç kurutma makinesi de koyuyorum. Ah, bir de gidecekleri yerde çamaşırlarını yıkayabilmeleri için deterjan. İşte oldu. Karavan tatili için hazırsınız Chelsea'ler. Çok teşekkür ederiz. Arabamızı kapatalım. Kampa gitmeye hazır. Aa, arabayı kim kullanacak? Chelsea'lerden birinin kullanması lazım. Ben kullanırım. Tamam, diğer Chelsea biraz dinlensin. Yolda eğer ki arabayı kullanırken dikkatin dağılırsa, uykun gelirse Chelsea'yi uyandır. O arabayı kullanır, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. İyi yolculuklar. Teşekkür ederim. Evet çocuklar, bütün Chelsea'leri tatil için hazırladık. Siz tatilde nerelere gidiyorsunuz? Güzel güzel tatilde eğlenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.